Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iPhone on ikide ekran şifremizi unuttuysak nasıl sıfırlama işlemi gerçekleştiririz? Sizlere onu göstereceğiz. Arkadaşlar bazen cihazlarımız doğru şifreyi yazmamıza rağmen yine şifremizi kabul etmiyor. Ee, bunun sebepleri arkadaşlar zamanında yazılım güncellemelerimizi yapmamamızdan dolayıdır. Arkadaşlar öncelikle cihazımızı kapartıyoruz ve cihazımızı iTunes'e bağlayıp işlemlerimize bilgisayarda devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, cihazımızı kapattıktan sonra iTunes'u açıyoruz bilgisayarımızda. Arkadaşlar cihazımızın ses yükseltme ve açma kapama tuşuna basılı tutarak bilgisayarımıza bağlı olan Lightning kablomuzu cihazımıza takıyoruz. Ses yükseltme, açma kapama tuşu arkadaşlar. Cihazımızın logo geldi ve elimizi çekmiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi cihazımızı kurtarma moduna almış bulunmaktayız arkadaşlar. Arkadaşlar buradan bilgisayardan şöyle yakınlaştırayım. Şöyle burada arkadaşlar güncelle ve geri yükle seçenekleri mevcuttur arkadaşlar. İstediğinizi seçebilirsiniz. Güncelle dediğinizde direkt güncelleme alacaktır. Geri yükle dediğinizde de hem güncelleyip hem de geri yükleme işlemi gerçekleştirecektir arkadaşlar. Buradan geri yükle ve güncelle dedikten sonra arkadaşlar cihazınızı burada bilgisayarınıza yazılım güncelleme dosyaları inmeye başlayacaktır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yazılım dosyaları indikten sonra cihazınız bilgisayara bu şekilde bağlı olarak kalsın arkadaşlar. Otomatik olarak yükleyecektir ve ekran şifreniz sıfırlanacaktır. Umarım video yararlı olmuştur arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir işlem olursa yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.